İş güvencesi, işçinin işveren karşısında çalışma haklarını koruyan kurumdur. İşverenin fesih haklarını sınırlar ve işçinin ekonomik olumsuzluklarını bertaraf eder. Peki, iş güvencesi kapsamına girmenin şartları neler? 1. Bir işçinin iş güvencesi kapsamına girmesi için mevcut iş yerinde en az 30 sigortalı çalışan personel olması gerekmektedir. Bu madde gereği çalışan sayısı aynı iş kolunda çalışan işçilerin toplamına göre değerlendirilir. 2. İşçinin mevcut iş yerinde en az 6 aylık kıdeminin bulunması gerekmektedir. İşçinin aynı iş yerinde çalışmaları aralıklı ise işçinin toplam çalışma kıdemi esas alınır. 3. İş güvencesi kapsamına dahil olmanın bir diğer şartı da belirsiz süreli iş sözleşmesi ile çalışıyor olmaktır. Bu durumda belirli süreli iş sözleşmesi ile çalışan işçiler diğer iki koşulu taşısa bile iş güvencesinden yararlanamazlar. 4. İşveren vekili olmamak. İş yerinin bütünü sevk ve idare eden, işçiyi işe alma ve işten çıkarma yetkisi bulunan işveren vekilleri iş güvencesinden yararlanamazlar. Bu durumda iş yeri genel müdürü, müdür yardımcıları doğrudan kapsam dışındadır. İşe alma ve işten çıkarma yetkisi olmayan ve işletmenin belli işlerinde sevk ve idare yetkisi bulunan işveren vekillerinde durum daha farklıdır. İşletmenin bütününü ele almadıklarından onlar iş güvencesi kapsamı altındadır. İşçinin davranışları sebebiyle yapılacak olan fesihlerde fesih sebebi işverene derhal fesih hakkı veren sebepler kadar ağır olmamakla birlikte iş yerinin uyum ve düzenini bozan davranışlardır. Örneğin işçinin ekip arkadaşları ile sürekli tartışmalara girmesi, mola saatlerinden çok fazla telefon görüşmeleri yapması, ekip arkadaşlarından sürekli borç para istemesi gibi durumlar rahatsız edici davranışlardır ve işçi iş güvencesi kapsamındaysa bile sözleşmesini işveren geçerli olarak feshedebilir.